Tamam, güzel. Güzel Birisi kalmadı değil mi?
Solda adam var.
Beni mi izliyorsun?
Evet.
Solda mı adam var?
Sağda.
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 Onu görmüyorum ki.
Yukarı çık, fight atıyorlar.
Ha. Tamam.
Sen videoda mısın?
Evet.
Bak önündeler, bak önündeler. O sana sıkıyor bak, o da adam.
Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum ki.
Alırsın ya. Easy easy alır.
Evet. Vuramıyor ki. Acayip zorlanıyor.
O,
Nişan sıfır.
o
Ama adamda nişan yok lan.
hepsi bot lan. Oradan oradan çekemez, oradan çekemez.
Bot mu bunlar? Çekemez mi?
Menzili öyle, menzili o kadar değil o.
Peki. Bunlar botsa şimdi beni
Aşağı in, bir vuruşluk canım var.
biliyorum.
Damda.
Bandaj çık.
Evet.
Peki idare eder.
Oğlum yok lan, ne idare eder? Bandajdan daha iyi. Ama önünde lan. Ama diğeri de arkada bak.
Biliyorum.
Ama bak geldi geldi geldi.
Ulan medkit çıktı bundan.
Sen arena mı oynuyorsun?
Hayır. Düz maç girdim.
Oğlum bunlar niye bu kadar? Bunlar niye bu kadar bot lan?
Ben de anlamadım valla. Çünkü o kadar şey bir yere atlamadım. Kenarlarda bir yere atladım.
Oğlum
Öylesine.
ben şey diye biliyorum. Sana göre oyuncular geliyor diye biliyorum.
Ha yok yok. Böyle bir şey yok. Yanına 120'lik de geliyor. 200'lük de geliyor.
90 90 at bakayım.
90 atlarken. Bu arada XP var.
90 at.
XP var görüyorsun değil mi? Sen ona.
Evet.
Tamam. Yok.
90 at dediğim yani hani oyunda var ya 90 atma, bilmiyor musun?
Yok. Ne ki?
90 at, şimdi ben maçtayken sana gösteririm.
Tamam.
Bir yükselme şekli. Yükselme şekli.
Şu mu? Bu mu?
Yani evet ama birazcık daha şey hali. Yani yanlara da yap. Aynen. Ama yok etrafına değil, 92 ya. 2 duvar. 2 duvar.
Ha anladım.
Şu mantık. Ama benim sensitivity az da.
Evet ama ikisi yan yana. Oğlum ben çılgında oynuyorum lan.
Ha, ikisi yan yana.
Ben çılgında oynuyorum.
Çılgın. Ha. Arena mı?
Hayır yani son, yani sensitivity son seviye.
Ha.
Onu oynamak yani zor değil aslında, alışana çok kolay. Mesela ben alıştım, sensitivity 10'da bile yani az geliyor sensitivity.
Hatta avantajlı değil mi?
Ben de geleceğim.
Evet, daha iyi yapı yapıyorsun ama aim'in kötü oluyor.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Çünkü böyle böyle küçücük bir böyle çevirsen böyle 360 dönüyor.
PlayStation'dan oynuyorsun değil mi?
Evet. Zaten davetine geldim ya.
Ha doğru, mantıklı. Ben seni nereden arkadaş ekledim? Noyan'dan mı?
O yo. Unuttum ben de bilmiyorum ya. Sen sezon kaç oyuncusun?
6 oyuncusun. Sen?
Ha, bilmiyorum ama. Ben sezon 4.
Oğlum, var ya şimdi.
Zaten oynayışımdan falan anlarsın nasıl bir oyuncu olduğumu.
Yok ha. Belki sezon 4'te başlamışsın, bir daha hiç oynamamışsındır. Bak bak sırtıma bak, sırtıma bak, sırtıma bak, sırtıma bak.
Yani ama işte öyle değil. Biliyorum. Biliyorum, kill aldıkça o sayı artıyor.
Aynen. Acayip hoş, çok seviyorum ben bunu.
Senin arkadaşın mı?
Kim? Hayır, kardeşim.
Şu an.
Kardeşim kardeşim.
Ha, tamam.
Neyse ben biraz ciddi oynayacağım.
Siz aynı evde mi oturuyorsunuz?
Bence az önceki bottu. Hani ben az önce dans ediyordum.
Ha, Ninja.
Bana saldırdı. Aynen ninja kostümlü. Bence o bottu.
Şimdi bir şey diyeceğim. Sana şaşırmaman için bir şey diyeceğim. Ben birazcık tryhard oynayacağım da şey sol altta ikide bir Artay skill aldı yazarsa şaşırma, tamam mı?
Ninja da oynuyorum.
Yok abi, ne şaşıracağım. Benim şaşıracağım tek şey vardır. Ortadaki Victory Royale yazısı.
Çünkü yani ben genelde oynadığım maçlarda hava atmak için demiyorum, 20 kill alabiliyorum.
13 kişi var. Nerede? 13 kişi var.
20, 10, 15.
O benim Team Rumble rekorum 20.
Nerede 13 kişinin var?
O benim normal tekli rekorum 35.
13 kişi var şu an.
Oy.
Güzel bir şey mi çıktı?
Benim tek rekor...
Bir de çok bence mini'yi al bir şey yerine. Çünkü mini de niye iki tane pump taşıyorsun ki? Bence
Bilmiyorum.
Abi gaz geliyor.
tactical'ı bırak.
Söyleyeyim. Gaz geliyor.
Hayda. Kesinlikle safe'te değilim Sarp.
Ne?
Onunla aim alıp... Lan!
Bir şey diyeceğim. Kardeşim mobilden mi oynuyor?
Bir dakika. Gördün mü? Bu mini kalkan.
Evet.
Atabiliyor muyuz?
Evet. Yere böyle fırlatabiliyorsun.
Ben bilmiyordum.
Fırlat böyle.
Bana mı geliyor?
Bir şey diyeceğim kardeşim.
Peki kaç kalkan veriyor yere fırlatınca?
Hayır, fırlatılınca işlemiyor. Mesela arkadaşına bırakmak istemiyorsun. Yere atınca böyle.
Ha.
Mesela diyelim ki arkadaşın yakınında değil ve miniye ihtiyacı var.
Böyle hop. Bir dakika.
Aynen.
Hoppala.
Aynen. Anladın mı? Bir şey diyeceğim kardeşim,
Yalnız zehir... Bu arada çok saçma bir şey söyledin az önce ama. Diyelim şey dedin.
ne dedim ki?
Diyelim arkadaşın zehirde mini atarsın dedin.
Hayır. Arkadaşın zehirde demedim. Sesim kötü geliyor. Dedim ki arkadaşın uzakta ve miniye ihtiyacı var.
Ha, ben şey zannettim. Arkadaşın zehirde ve miniye ihtiyacı var.
Hayır ya.
<laughs>
Arkadaşın çünkü normalde biliyorsun bırakınca uzağa gitmiyor.
Evet biliyorum.
Ve aynısı 50'lik mini ve yani dahasında geçerli. 50'lik minide de geçerli.
Medkit.
Medkit'te de geçerli.
Bir de şey işaretliyor kendi kendine.
Bu bir de balıklarda da balıkları da atabiliyorsun.
Ha. Var ya ilk şey zannettim ben ya. Atınca böyle bandaj gibi.
Ha yok, slurp gibi slurp. Hani böyle şey, hani slurp juice vardı ya.
Hı. Kalktı mı o?
Böyle yere, ha slurp juice diyorum. Jug Jug Splash.
Ne kalktı?
Hani vardı ya böyle yere vuruyordun patlıyordu, 20 kalkan geliyordu.
Ne kalkmış? Ne?
Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Kaçıncı sezonda vardı?
9'da gelmişti. Böyle altılıydı böyle. Fırlatıyordun 20 kalkan geliyordu böyle.
Ha hatırladım. Yalnız tam bundan bahsedecektim. Alsam mı acaba?
Al.
Hayır alma ya. İki yerine yazık.
Almayayım ya.
Al.
Zıpkınla çekersin, tabanca emin iyiyse tabancayı da al.
Tabanca şey mor.
Sana bir şey diyeceğim. Kardeşim mobil oyuncu mu?
Mobil aynen. Mobil oynuyor.
Çünkü diyeceğim evde iki tane PlayStation mı var?
Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Yok yok kardeşim mobil.
Ne haber?
Ama şey de olabilirdi hani ikiye ayrılabiliyor ya. Hadi lan kardeşimden bakarak oynayacağım.
Ha evet.
Kardeşimden bakarak oynayacağım.
Yok oğlum öyle bir şey yapma ya. Şimdi kardeşin hangi şey nereden oynamaya alıştıysa oradan oynar.
Hayır oğlum kardeşimden bakacağım tabletinden. Öyle oynayacağım.
Görev tamamladım sanırım.
O da beni izliyor.
Abi görev tamamladım.
Ne görevi? Tamamlamamışımdır Sarp.
10 kişi kaldı. Kaldı.
O görev değil Sarp.
Ne?
Allah.
O ne? O ne?
Bu ne? Buraya zıplayabiliyor muyuz? Abi.
Adam var biliyorsun değil mi?
Bir şey diyeceğim, kardeşin gelince ekiple oynar mıyız yoksa siz çiftli mi oynayacaksınız?
Yok biz o... Ya. Sen çok iyi oynadığına güveniyorsan kardeşim de gelsin. Güvenmiyorsan çiftli girelim.
Yok oğlum, kardeşin de gelsin, ben siz taşırım ya. Zaten mobil oyuncular, yani kardeşine demiyorum bu lafı, çoğu mobil oyuncular noob oluyor zaten.
Tek başıma kaç kilo aldım sizce abi? 21 kilim vardı en son.
Evet abi, neden biliyor musun?
En son 21 kilim vardı.
Neden?
Profesyonel bir şey kullanmadıkları için pek de önemsedikleri zaten, pek de önemsemedikleri anlaşılıyor zaten.
Adam gördüm.
Ama mobil, ama öyle deme, mobil iyi oyuncular da var.
O.
Mesela birinci sezonda mobilden başlayıp bu sezona kadar
Ne abi tek attın ama ona.
11. sezonda mobil yoktu.
mobil oynuyor. Vardı bu arada.
Adam hiç ölmüyor.
Yoktu.
Oha.
Oğlum çok iyi eminim çünkü bir tane adamın şey
2 kill.
6 kişi var.
gelişimini izlemiştim. Adam sezon 1 diyordu. Sezon 1'de böyle oynuyorum mobilden diyordu. Bence ne yap söyleyeyim yani, istersen bence SMG'yi al tabanca yerine.
%100 olacak.
Ya ben de öyle düşünüyordum. Şunu da değiştireyim.
Bir de oğlum şu mavi yani bir şey diyeceğim, hangisi iyi kötü biliyorsun değil mi, yani sıralanışı biliyorsun.
Evet tabii ki ezbere.
Gri en kötü, yeşil sonra, mavi orta, mor.
Helikopter.
Ondan sonra efsanevi de aslında efsanevi son değil, bir de eşsiz de var.
Aynen.
Bakın size bir şey diyeceğim. Kardeşinle sen Tommy Gun bulursanız bana verir misiniz? Ben çok iyi oynuyorum da.
Tabii. Sıkıntı yok ki. Ben silah şey yapmıyorum zaten. Silah yani eğer kötü oynuyorsam
Hı? Bu arada şu an 6 oyuncu kaldı. Senin de 6 kill'in var.
evet, ara sıra öyle oluyor bana.
Bence çok aya çıkma, adam alt kırabilir. Adam alt kırıyor, çabuk in. Çabuk in. Okey. Büyük ihtimal ben demeseydim duyacak mıydın?
Evet tabii ki. Oğlum şu helikopteri alasım var ama almaya çalışırken ölebilirim.
Hayır, bir de şey de olabilir. Havadayken çok havadan gitme, alt şey helikopter abo öyle durmayacaksın işte.
Ama helikopterin çok az canı var ya.
Neyse karşıda mini var. Ay medkit vardı öldürdüğün adamda.
Aynen.
Aynen orada. Sağ, sola git, sola. Bu arada çok yavaş gitme, adam iyi oynuyor. He, iyi oynuyor dediğim aslında olduğum yerde duruyor.
Ne abi? Kaç öleceksin?
Ama bence direkt rushla ya, artık ne olursa ne olmazsa.
10.000 almak istiyorum. Adamı gördüm.
Bu sezon hiç winin yok mu?
Al var.
Tamam, kardeşinin var mı?
Yok.
Tamam, kardeşine bir win alırız şimdi.
Öleceğin gibi geliyor. Bence bir minini bas ki tek yeme. Bir minini bas tek yeme.
Oğlum adamla teke tek mi kaldık? Öbürleri nerede?
5 kişi var şu an.
Hayır. Öbürleri başka yerde büyük ihtimalle. Bu arada adam seni darlayacak. Soldan soldan git. Soldan full yapı yaparak git. De yalnız dövüşüyor.
Ben burada
Tam dedim.
Abi ben ne yapayım ya?
İsterseniz
Çok şey.
arkadan bu.
maçtan çıkın.
Arkadan vuruyormuş.
Maçtan çıkın, ben bir şeye bakacağım. Eğer kitabı varsa.
Ne yapacağım? Maçtan çıkma.
Hı hı.
Kaç karakterin var senin?
Skin mi?
Aha.
Bilmiyorum. 8 tane vardı sanırım. 8, 7. Hatırlamıyorum.
0.
Benim var ama şimdi söylemeyeceğim. Çünkü bayağı var, sayamayacağım.
Kaç?
Ben karakter almak istiyorum ama nasıl?
En az 120 tane falan var. En az 120.
Abi nasıl açacağım?
Ben para yatırmıyorum genellikle. Ha?
Ben nasıl açacağım karakterleri?
Bir iki kere yatırdım.
Alp.
Oy.
Zaten ben de çok yatırmıyorum. Genelde Battle Pass'ten kasıyorum.
Alp kim?
Aa, benim arkadaşım.
Ben battle atabilir miyiz?
Benim arkadaşım.
Atabilir miyiz?
Ne? Niye?
Yani bir sorayım mı?
Ha, sor.
Canın mı? Yani onunla oynamayalım mı?
İyi oynuyor mu?
Ya benden birazcık kötü. Senden büyük ihtimalle iyi.
O zaman sıkıntı yok ya, kalsın.
Ekipli mi? Ben kaybettim.
Alp.
Ben çok kötü oynarım.
Efendim.
Abi
Aa, çocuk konuşmuyor.
ben çok kötü oynarım.
Neyse. Heh. Neyse oynayalım mı?
Ne?
Tamam. Şey yok, ben sana demiyorum. Neyse girelim mi yoksa şey mi yapacaksın?
Abi ben o suratındakini yapmak istiyorum ama nasıl? <gasps> Yaptım, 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 yaptım. Bakayım.
Ne suratı?
Şunun kostümünü istemiştim, aldım.
Hadi hazır basın.
Yaptım. Şununkini almak istemiştim.
Bir dakika.
Ya ben çıkacağım, dayanamayacağım.
Ne oldu? Öyle çıldırdı sanırım. Neyse. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.